Bir anne babanın en büyük hazinesi evlatlarıdır. Her ne kadar bazıları evlatlarına olan ilgisini gösteremese de emin olun saçınızın teline zarar gelse onların içleri sızlar. Çocuklar için de bu hayattaki en değerli şey anne babalardır. Bu videoda on altı yaşındayken hayata veda eden genç bir kızın annesine bıraktığı mektuplardan bahsetmek istiyorum. Düşünün ki siz bir annesiniz ve hayatını kaybeden kızınız size düşüncelerini yazdığı mektuplar bırakmış. Gerçekten de zor bir durum olsa gerek. Şimdi videomuza geçelim. Messi Metis on altı yaşında bir genç kızdı. Parlak bir geleceği vardı. Arkadaşları tarafından çok seviliyor ve ailesi onun üzerine titriyordu. Messi de ailesiyle zaman geçirmeyi çok seviyordu. Annesinin adı Cindy. Bir gün Messi annesinin yaklaşan doğum günü için özel bir hediye düşünüyordu. Aklına çok farklı bir hediye fikri geldi. Kız yirmi beş mektuptan oluşan bir kutu hazırladı. Her mektubun içeriğine göre mektuplara isim verdi. Örneğin mektupların dışında hüzünlüysen, üzgünsen, beni özlediysen, mutlu olmak için gibi başlıklar yazıyordu. Kutuyu da güzelce hediye paketi haline getirdi. Annesinin doğum günü geldiğinde hediye olarak bu kutuyu ona verdi. Anne Cindy hediyeyi açtığında gerçekten şaşırdı. Çünkü özel bir hediye olmuştu. Messi mektuplar konusunda annesini uyardı. Eğer gerçekten mektupların başlıklarındaki durumlar söz konusu olduğunda mektubu açmanı istiyorum. Onun haricinde bu mektupları açma dedi. Yani üzgünsen bu mektubu, gülmek istiyorsan bu mektubu aç diyerek de gösterdi. Anne mektupların içinden birini alıp daha sonra okumak için arabasının bagajına attı. Diğer kutudakileri de evde bir yere sakladı. Aradan biraz zaman geçti ve kadın hiçbir mektubu okumadı. Çünkü onları unutmuştu. Messi bir gün erkek arkadaşıyla birlikte gezmeye giderken trafik kazası geçirdi. Yoğun bakıma alınan kız ne yazık ki beş gün sonra hayatını kaybetti. Messi genç yaşta hayatını kaybetmişti. Ailesi bu durum karşısında resmen yıkıldı. Anne aradan birkaç gün geçmesine rağmen şoku atlatamadı. Çünkü her dakika kızını daha çok özlüyordu. Bir gün arabasıyla eve gelen anne bagajı açtığında bir mektup gördü. Bu kızının ona verdiği mektuplardan biriydi. Anne mektupların varlığını çoktan unutmuştu. Az da olsa kızından kalan birkaç cümlenin varlığı annenin yüzünde bir tebessüm yarattı. Hemen eve giderek mektup kutusunu çıkardı. Ancak kızının onu mektuplar konusunda uyardığı aklına geldi. Sadece beni özledin mi adlı mektubu çıkardı ve elleri titreyerek bu mektubu okumaya başladı. Mektupta şunlar yazıyordu.
Merhaba anneciğim. Biliyorum beni özlüyorsun. Umarım neredeysen ve ne yapıyorsan iyisindir. Ben de seni çok özlüyorum. Evden uzak kalmayı ben de sevmiyorum. Küçükken ve babamla yaşıyorken senin yanına gelmeyi iple çekiyordum. Hep güzel yemek yapman seni özleme nedenlerimden biriydi. Ancak en önemlisi seni çok sevmemdi. Seni sonsuza dek çok seveceğim anneciğim. Benim için yaptığın her şey adına teşekkür ederim. Messi Metis. Anne mektubu okurken gözyaşlarına boğuldu. Belki de bu sıralar duyacağı veya duymak istediği şeylerden biri de buydu. Çünkü mektubu okumadan önce hayatının en kötü günlerinden birini yaşıyordu. Bu mektup ona çok iyi geldi. Kızının kendini ne kadar sevdiğini bir kez daha hatırlamış oldu. Ve daha yirmi dört mektup vardı. Bunun heyecanı anlatılamayacak bir şeydi. Ancak kızının dediği gibi sadece başlıklardaki durumlar söz konusu olduğunda onları okuyacaktı. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldığınızı bir düşünün. Sanki kız geleceği görerek böyle bir şey yazma ihtiyacı duymuştu. Bir annenin yaşayabileceği en kötü durumlardan birinde belki bir nebze olsun içini rahatlatmayı başarabilmişti. Sizlere bir soru. Kimler doğru cevabı verebilecek bakalım? Cevabı iyi düşünün. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.